Merhaba, Bediüzzaman Cevap Veriyor eserinden bölümler paylaşmaya devam ediyoruz. Sıradaki bölümde şöyle bir sual var. Neden ne dahilde ne hariçte bulunan cereyanlara ve bilhassa siyasetli cemaatlere hiçbir alaka peyda etmiyorsun? Ve Risale-i Nur ve şakirtlerini mümkün olduğu kadar o cereyanlara temastan men ediyorsun. Halbuki eğer temas etsen ve alakadar olsan birden binler adam Risale-i Nur dairesine girip parlak hakikatlerini neşredeceklerdi. Hem bu kadar sebepsiz sıkıntılara hedef olmayacaktı. El cevap, bu alakasızlık ve içtinabın, çekinmenin, kaçınmanın en ehemmiyetli sebebi mesleğimizin esası olan ihlas bizi men ediyor. Çünkü bu gaflet zamanında hususan tarafkirane mefküreler sahibi, tarafkir düşüncelere sahip, her şeyi kendi mesleğine alet ederek, hatta dinini ve uhrevi harekatını da ahirete yönelik yaptığı faaliyetleri de o dünyevi mesleğe bir nevi alet hükmüne getiriyor. Halbuki hakaik-i imaniye, iman hakikatleri ve hizmet-i nuriye kutsiye, kutsi nur hizmeti kainatta hiçbir şeye alet olamaz. Rıza ilahiden başka bir gayesi olamaz. Halbuki şimdiki cereyanların tarafkirane çarpışmaları engamında bu sırrı ihlası muhafaza etmek, dinini dünyaya alet etmemek müşkülleşmiş, zorlaşmış. En iyi çare cereyanların kuvveti yerine inayet ve tevfik ilahiyeye dayanmaktır. Cenab-ı Hakk'ın yardımına dayanmaktır. İçtinabımızın o cemaatlerle, siyasetli cemaatlerle temas kurmaktan kaçınmamızın çok sebeplerinden bir sebebi de Risale-i Nur'un dört esasından birisi olan şefkat etmek, zulüm ve zarar etmemektir. Çünkü وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى, yani birisinin hatasıyla başkası veya akrabası hatakar olmaz, cezaya müstahak olmaz. Suç ve ceza şahsidir. Olan düstur-u irade ilahiye karşı. Kur'an'da beş yerde geçiyor bu ve Üstad da birçok yerde bunu nazarlara, dikkatlere sunuyor. Çünkü bu prensibin ihlalinden kaynaklı çok zulümler işlendiğini ve işleneceğini görmüş. Onun için ısrarla bu ikazları tekrarlıyor Üstad. Olan düstur-u irade ilahiye karşı, Cenab-ı Hakk'ın iradesinden ortaya koyduğu bu düstura karşı, prensibe karşı bu zamanda innel insane lezalumun keffar. Muhakkak ki insan çok çok zalim ve çok çok nankördür. İbrahim Suresi otuz dört.
İnsanın bir dehşetli vasfı Kur'an'da böyle tasvir edilmiş. Sırrıyla, şiddet bir zulümle, şiddetli bir zulümle mukabele eder. Tarafkirlik hissiyle, bir caninin hatasıyla değil yalnız akrabasına, belki taraftarlarına dahi adavet eder, düşmanlık eder. Elinden gelse zulmeder. Elinde hüküm varsa, güç varsa bir adamın hatasıyla bir köye bomba atar. Halbuki bir masumun hakkı yüz cani için feda edilmez. Onların yüzünden ona zulmedilmez. Bir masumun hakkı yüz cani için feda edilmez. Onların yüzünden ona zulmedilmez. Şimdiki vaziyet yüz masumu birkaç cani için zararlara sokar. Ki yaşadığımız süreçte bunun acı örnekleriyle dolu. Mesela hatalı bir adama müteallik biçare peder ve valide ve pederi. Biçare ihtiyar valide ve pederi. Mesela hatalı bir adama müteallik biçare ihtiyar valide ve pederi ve masum çoluk çocukları ezmek, perişan etmek, tarafkirane adavet etmek şefkatin esasına zıttır. Müslümanlar için de tarafkirane cereyanlar yüzünden böyle masumlar zulümden kurtulamıyorlar. Masum çocuklar, yaşlılar, hastalar. Hususan ihtilale sebebiyet veren vaziyetler bütün bütün zulmü dağıtır, genişletir. Çok güncel ve çok önemli, çok çarpıcı mesajlar. Hususan ihtilale sebebiyet veren vaziyetler bütün bütün zulmü dağıtır, genişletir. Çünkü ihtilal ortamında iş iyice çığırından çıkar ve bu zulümler alabildiğine yayılır. Cihat dini de olsa kafirlerin çoluk çocuklarının vaziyetleri aynıdır. Ganimet olabilir, savaş hukukunun gereği olarak. Müslümanlar onları kendi mülküne dahil edebilir. Fakat İslam dairesinde birisi dinsiz olsa çoluk çocuğuna hiçbir cihetle temellük edilmez, hukukuna müdahale edilmez. İslam dairesi içerisinde birisi dinsiz olsa onun çoluk çocuğuna yine velâ teziru ölçüsünün gereği olarak sahip çıkılamaz, hukukuna müdahale edilemez. Çünkü o masumlar İslamiyet rabıtasıyla dinsiz pederine değil, belki İslamiyetle, bilakis İslamiyetle ve cemaat-i İslamiye ile bağlıdır. Fakat kafirin çocukları ger, gerçi ehli necattırlar. Onlar sorumlu değiller çocuk netice itibarıyla. Fakat hukukta hayatta pederlerine tabi ve alakadar olmasından cihat darbesinde o masumlar memlük ve esir olabilirler. Emirdağ lahikasından bu bölüm.
Bir başka bölüm, evet, komünist perdesi altında anarşistliğin emniyet umumiyi bozmaya dehşetli çalışmasına karşı. Risale-i Nur ve şakirtleri iman-ı tahkiki kuvvetiyle bu vatanın her tarafında o müthiş ifsadı, anarşiliği durduruyor ve kırıyor, emniyeti ve asayişi temine çalışıyor ki pek çok bir kesrette ve memleketin her tarafında bulunan nur talebelerinden bu yirmi sene de alakadar üç dört mahkeme ve on vilayetin zabıtaları emniyete ihlale dair bir vukuatlarını bulmamış ve kaydetmemiş. O zaman itibariyle böyle, aradan bunca zaman geçmiş, neredeyse bir asır, aynı gerçek yine hükmünü icra etmeye devam ediyor. Nur talebelerinin emniyeti ihlale dair bir vukuatları yok, olmamış bugüne kadar. Ve üç vilayetin insaflı bir kısım zabıtaları demişler, Nur talebeleri manevi bir zabıtadır. Asayişi muhafazada bize yardım ediyorlar. İmanı tahkiki ile nuru okuyan her adamın kafasında bir yasakçıyı bırakıyorlar, emniyeti temine çalışıyorlar. Bunun bir numunesi Denizli Hapishanesi'dir. Oraya nurlar ve mahpuslar için yazılan meyve risalesi girmesiyle üç dört ay zarfında iki yüzden ziyade o mahpuslar öyle fevkalade itaatli, dindarane bir salah-ı hal aldılar ki, ıslah oldular ki, üç dört adamı öldüren bir adam tahta bitlerini öldürmekten çekiniyordu. Tahta kurularını öldürsem günah olur mu diye soruyor gelip üstada. Tam merhametli, zararsız, vatana nafi, faydalı bir uzuv olmaya başladı. Hatta resmi memurlar bu hale hayretle ve takdirle bakıyordular. Hem daha hüküm almadan bir kısım gençler dediler, haklarında mahkeme karar vermeden, Nurcular hapiste kalsalar biz kendimizi mahkum ettireceğiz ve ceza almaya çalışacağız. Ta onlardan ders alıp onlar gibi olacağız, onların dersiyle kendimizi ıslah edeceğiz. İşte bu mahiyette bulunan nur talebelerini emniyeti ihlal ile itham edenler herhalde ve gayet fena bir surette aldanmış veya aldatılmış veya bilerek veya bilmeyerek anarşistlik hesabına hükümeti ifade edip bizleri eziyetlerle ezmeye çalışıyorlar. Evet, bu bölümde yirmi altıncı lemada, Lemalar isimli eserden on beşinci ricadan. İnşallah devam edeceğiz.